Beritan aşireti hakkında bilinmeyen gerçekler. Beritan aşireti, Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunda, Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ın kuzeybatısında konar göçer bir yaşam sürmüş olan köklü bir aşirettir. Bu eski koçer geleneğinin, çağın getirdiği zorluklarla birlikte nasıl modernleşme sürecine girdiğini anlamak, Türkiye'nin toplumsal yapısını anlamak için önemli bir pencere sunar. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Gelenekten geleceğe, Beritan aşiretinin kökenleri ve tarihçesi. Beritan aşiretinin izini sürerken, 1000 yıllık bir geçmişin tozlu sayfaları arasında kayboluyoruz. Aşiretin kökenleri, Arap Ömer bin Abdülaziz'e kadar uzanırken, mevcut bilgiler onun Abbasiler döneminde vezirlik yapmış olabileceğini göstermektedir. Bermiki soylarından olan ailesi, iddialara göre Seyyid dayanışmasıyla bağlantılıdır. Ancak aşiretin hangi şehirden çıkışlı olduğu hakkında kesin bir bilgi yoktur, bazı kaynaklar İran ya da Bağdat kökenli olabileceğini düşünmektedir. Uzun yıllar boyunca Diyarbakır, Erzurum, Elazığ ve çevresinde yoğunlaşmış olan Beritan aşireti, zaman içinde Türkiye'nin farklı bölgelerine de yayılmıştır. Diyarbakır'dan Bingöl'e, Elazığ'dan Mardin'e, Şanlıurfa'dan Ağrı'ya uzanan geniş bir coğrafyada akrabaları ve bağlantıları bulunmaktadır. Koçer yaşamın izinde, aşiretin göçebe dönemi. Beritan aşiretinin tarihindeki en önemli özelliklerden biri, uzun yıllar boyunca göçebe bir yaşam sürmüş olmasıdır. Aşiret, yarı çöl ve dağlık bölgelerde yazın yayla, kışın ise daha ılıman bölgelere yönelerek hayvancılıkla geçimini sağlamıştır. Koçer geleneği sadece geçim biçimi değil, aynı zamanda aşiretin kimlik ve kültürel yapısının temelini oluşturmuştur. Ancak 1980'lerden itibaren Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde uygulanan yayla ve mera yasakları, aşiretin göçebe yaşam alanlarını yok etmiş ve mevsimsel yerleşim alanlarını yasaklı bölgelere dönüşmüştür. Bu durum, aşiretin yerleşik hayata geçişini hızlandırmış ve hayvancılık geleneğini sürdürme mücadelesine yol açmıştır. Yayla yasağı ve zorlu dönüşüm, aşiretin yerleşik hayata geçişi. 1980'lerde başlayan yayla yasağının sonuçları, Beritan aşiretinin yaşamını kökten etkilemiştir. Önceden 650 bin küçükbaş hayvana sahip olan aşiret, yayla yasağı sonrasında hayvanlarının bir kısmını hastalıklar ve ekonomik zorluklar nedeniyle kaybetmiştir. Yüksek yem fiyatları ve zorlu yaşam koşulları, birçok Beritanlı'nın hayvancılığı bırakmasına neden olmuştur. Sürülerden şehirlere, Beritanlıların değişen yaşamı. Yayla yasağının ardından aşiret üyeleri, ekonomik olanaklar ve daha iyi yaşam koşulları arayışıyla şehirlere yönelmiştir. Bu süreçte aşiretin geleneksel yaşam biçiminden uzaklaşması ve modern şehir hayatına uyum sağlama çabaları, yeni sorunlar ve fırsatlar doğurmuştur.
Aşiretin izi, Türkiye'nin farklı şehirlerindeki Beritan bağlantıları. Beritan aşiretinin yaygın akrabalık ilişkileri, Türkiye'nin farklı şehirlerine dağılmış durumdadır. Bu bölümde, Diyarbakır'dan Halep'e, Bingöl'den Kerkük'e kadar uzanan coğrafyada aşiretin izini sürerek, farklı bölgelerdeki bağlantıları ve etkileşimleri ele alacağız. Mele Ömer'den günümüze liderler ve değişen rolleri. Beritan aşiretinin tarihinde önemli liderlerin rolü vardır. Mele Ömer'in liderlik döneminden günümüze kadar aşiretin liderleri, topluluklarına rehberlik etmiş ve değişen zamanlarda farklı sorumluluklar üstlenmiştir. Bu bölümde, aşiretin liderlik yapısındaki evrimi ve liderlerin toplum üzerindeki etkisini inceleyeceğiz. Miras ve kimlik, Beritan aşiretinin kültürel değerleri. Beritan aşiretinin zengin bir kültürel mirasa sahip olduğu muhakkaktır. Adet, gelenek ve görenekler, aşiretin kimliğini şekillendiren önemli unsurlardır. Bu bölümde, aşiretin kültürel değerlerini ve bu değerlerin modern dönemdeki önemini keşfedeceğiz. Aşiretin gözünden tarih, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal değişimleri. Beritan aşireti, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal değişimlerine tanıklık etmiştir. Bu bölümde, aşiretin gözünden Osmanlı döneminden Cumhuriyet'e, darbelerden siyasi mücadelelere kadar ülkenin tarihine dair bir bakış sunacağız. Kırsal ve kent, aşiretin toplumsal entegrasyonu ve sorunları. Beritan aşireti, göçebe yaşamından yerleşik hayata geçişle birlikte toplumsal entegrasyon sürecine girmiştir. Ancak bu süreçte aşiret üyeleri, kırsal ve kent yaşamının farklı dinamikleriyle başa çıkmak zorunda kalmıştır. Bu bölümde aşiretin toplumsal entegrasyonu ve bu süreçte karşılaştığı sorunları ele alacağız. Kültürel zenginlik ve tehlike, aşiretin geleceğini şekillendiren faktörler. Beritan aşiretinin köklü geçmişi ve kültürel zenginliği, geleceğini şekillendiren önemli faktörler arasındadır. Ancak günümüzde modernleşmenin getirdiği tehditler, aşiretin kimliği ve kültürel mirasını koruma mücadelesini zorlaştırmaktadır. Bu bölümde aşiretin geleceğini etkileyen faktörleri ve bu konudaki kaygıları ele alacağız. İsyanlar ve uyum, aşiretin Türkiye'nin siyasi sürecine katkıları. Beritan aşireti, Türkiye'nin siyasi sürecine de etkide bulunmuştur. Tarihsel süreçte isyanlar, direnişler ve toplumsal hareketlerde yer alan aşiret üyeleri, ülkenin siyasi manzarasını etkilemiştir. Bu bölümde aşiretin siyasi sürece katkılarını ve toplumla uyumunu inceleyeceğiz. Elindeki son koç, hayvancılık geleneğinin ayakta kalma mücadelesi. Yayla yasağı sonrasında hayvancılık geleneği zorlu bir mücadeleyle karşı karşıya kalmıştır. Bu bölümde aşiretin elinde kalan son koçun hikayesini ve hayvancılık geleneğini ayakta tutma çabalarını anlatacağız. Beritanlı gençlerin dilekleri ve kaygıları. Beritan aşiretinin geleceği gençlerin elindedir.
Bu bölümde aşiret üyeleri arasında yer alan gençlerin geleceğe dair dileklerini, umutlarını ve karşılaştıkları zorlukları öğreneceğiz. Aşiretin modernleşme serüveni. Beritan aşiretinin dünya ile buluşması, modernleşme ve teknolojik gelişmelerle şekillenen bir serüvendir. Bu bölümde aşiretin dünya ile entegrasyonunu ve modernleşme süresindeki deneyimlerini ele alacağız. Beritan aşiretinin geleceği, Koçer geleneğinin yaşatılması ve toplumsal katkıları. Son bölümde Beritan aşiretinin geleceğine dair bir vizyon çizeceğiz. Koçer geleneğinin yaşatılması ve toplumsal katkıları, aşiretin gelecekteki rolünü belirleyecektir. Aşiretin nüfusu hakkında çeşitli görüşler vardır. Aşiret kendi arasında farklı bölüklere ve ailelere bölünmüştür. Diyarbakır, Erzurum, Elazığ ve çevresinde Akgül, Dağdelen, Demirtağ, Ormangören, Demirkapı, Demirkapı, Palaoğlu, Karademir, Karataş, Özgen, Ayaz, Karagöz, Uçucu, Özmen, Yıldız, Adıgüzel, Gümüş, Gürbüz, Zeytun, Karabulut, Yıldırım, Yazıcı, Gezici, Yeşiltarla, Bingöl, Yündük, Alagöz, Ercan gibi soyadları kullanmaktadır. Sorgucular, Kayseri'de de Tekinler etkilidir.